Hepinize merhaba. Bugün size yeni bir nefes tekniği göstereceğim. Kapala Bhati nefesi. Bu bizi uyandıran, canlandıran, karın kaslarımızı çalıştıran, sinüslerimizi temizleyen ve gerçekten bize bir anda zindelik veren bir nefes tekniği. Hazırsak ben size hemen göstereyim. Alt karnınıza yerleştirin ve doğal nefes alıp vermeye başlayın burada. Nefes al, nefes ver. Önce elinin altında kendi ritmini hisset. Ve daha sonra bir nefes alıyorsun ve nefesini verirken sümkürür gibi veriyorsun. Yani burada nefes alışlar doğal nefesler olacak. Yani ittirip çektirmiyoruz. Sümkürdükten sonra zaten doğal olarak oraya hava girecek. Ona bırak, izin ver. İstersen çok girsin, ister az girsin. Zaten kendiliğinden hava giriyor. Yandan da göstereceğim. Nefesimi alıyorum ama doğal nefes olarak, yani diye çekmiyorum. Gelen nefes geliyor ve burada ne diyeyim şu. Sümkürürken üst bedeniniz oynamasın. Yani kendinizi kasarak değil, sadece alt karında hissedeceksin. İstersen elin hep orada kalabilir. İstersen şimdi bunu sayarak yap, istersen sayma. Nasıl kolayına geliyorsa ben senin için içimden 20'ye kadar sayacağım ve 3 tur yapacağız. Seni yönlendiriyorum. Başla. Nefesini al. Şimdi bırak nefesi sonuna kadar. Ve bir nefes al. Tut en tepede. Ve bırak. Bu da sinir sistemimizin dengelenmesini sağlıyor. Şimdi bir kez daha doğal nefesini al ve pompalara başla. İstersen bunu çok yavaş yapabilirsin. Sadece önemli olan doğru yapman. Yani belki 3 tane yapıyorsun, belki 5 tane yapıyorsun ama yeter ki doğru yap. Yani doğal nefes al, sümkür. Doğal nefes girsin, sümkür. Devam et.
Bırak. Derin bir nefes al. Bırak. Ve bir nefes daha alıp en tepesinde tutuyoruz. Bırak. Ve son kez verişleri vurguluyorsun. Dediğim gibi istersen çok yavaş, istersen hızlı, istersen benim ritmimde. Başla. Bırak. Ve bir nefes daha al derin. Ver nefes. Ve bir nefes daha al derin. Bir adım daha al. Tut. Ve bırak. Ve şimdi elini oradan çekme. Elinin altında doğal nefes alışverişlerini hisset. Bu nefesin senin üzerindeki etkisini, duyumlarını bir iki nefes gözlemle. Bedenim nasıl hissediyor? Beden duyumlarım nasıl? Bu egzersizi yapmak bana nasıl hissettirdi? Zihnimin modları, bunu yaparken nasıl? Nefesime odaklanabildim mi? Ve şimdi hazır olduğunda elini karnından çekebilirsin. Eğer beğendiyseniz bir başka videoda takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.